Gidiyoruz hala başka konular konuşuluyor.
E, e, tamam bak nikah al demedi mi bize?
Bunlara neden izin veriliyor?
Nikah aldık, bu sefer ne yapıyor? Diyor ki yok diyor sen diyor oflulardan. Kardeşim benim bir sürü oflu kardeşlerim var. Bir, bir sürü Rizeli kardeşlerim var. Sen bir kere ofluların ve Rizeli'nin tırnağı olamazsın. Sen öyle bir babasın ki sen var ya, sen ne oflusun ne Rizelisin. Sen Karadeniz'in tırnağı bile olamazsın, olamazsın. Çünkü niye biliyor musun? Rizeli, Karadenizli, Oflu, Lazlar benim hepsi abimdir, kardeşimdir, anamdır, bacımdır. Ben hepsini çok iyi biliyorum. Örf ve adetlerine, namuslarına öyle bir saygılılar ki ben onlar kadar saygılı bir insan görmedim kardeşim. Bak ben açık ve net konuşuyorum. Görmedim babacığım. Onlar da aynı kesimde diyorlar ki Kürtler de namuslarına e, saygı ve kendi halkına ve çevresine karşı gerçekten de örf ve adetine karşı saygılılar. Ben böyle bir insan görmedim. Biz bunları konuşmamız lazımken, bir olmamız lazımken sen niye kalkıp diyorsun ya? Sen bir kere oflulardan olamazsın bak. Bak diyor ki oflulardan olamazsın. Ya oflulardan olamazsın da benim çocuğum bir kere yarı Kürt, yarı Laz ha. Ben bunun altını çizme. Tamam mı? Bana ayrımcılık yapmayın kardeşim. Bana ayrımcılık yapmayın. Ben ayrımcılık nedir bilmem. Ben birlik nedir? Ben birlik bilirim. Benim Çanakkale Savaşı'nda kimler savaştı bizim Çanakkale Savaşı'mızda? Türkiye'yi almak için kimler savaştı? Siz bana ondan bahsedin, ben size yorum yapayım. Kim bahsetti Çanakkale Savaşı'nda? Kim gitti savaştı? E dedelerimiz, e ninelerimiz. E tamam şimdi ne oldu? E, e ne yapayım kardeşim yani Allah beni, yani ben Kürt olmuşsam benim mi suçum? Ya da ben Laz olmuşsam benim mi suçum? Ben e, Oflu olmuşsam benim mi suçum? Ben Türk olmuşsam benim mi suçum? Arkadaşlar niye her şeyi mezhebe göre ayarlıyorsunuz? Şimdi iki insan Laz'la Kürt birbirini sevemez mi? Elinizi bak buraya koyun. Bir kere ölüm var, bir kere böyle doğru konuşalım. Sevemez mi bir insan? Allah katında sevemez mi? Yani bu mu? Yani hayır yok benim tek yok yok roman değil, ben has Kürdüm kardeşim. Ben Urfalılardanım. Şimdi ben tek bir şey söyleyeceğim. Ben Kürdüm diye ben sevemez miyim?
Ya başka ülkelerden birbirlerini seviyorlar.
Kübra Laz diye kimseye sevemez mi? Sorun bu mu? E sorun bu. Yanlarda çatlasın. Sıkıntısı olan yerim yurdum belli, buyursun gelsin. Ayakta bekletmem, oturur bir çay ikram ederim yani. Bu da benim raconum yani, yapacak bir şey yok. Ama ortada bir yanlış var. Ortada bizi bölmeye çalışan bir babası var. Bak babasına dedim ki bak sen dedim beni istiyorsun ki Oflularla Lazlarla bir araya düşürmeye çalışıyorsun ama benim bir sürü Oflu Lazlı kardeşlerim var kardeşim. Sen beni bir araya düşüremezsin. Çünkü niye? Hepsi beni tanıyor, hepsi beni biliyor.
Hepsi biliyor ki Abdullah onlara canını verir. Onlar da Abdullah'a canını verir. Çünkü niye? E biliyorlar çünkü zamanında ne yaptık ne ettik hepsi çok iyi biliyor. Ama benim aklımı kurcalayan tek bir şey var. Ya kardeşim ben bu kadar efendi saygılı sana geldim. Ben bu kadar namusuna düşkün olarak da geldim. Sen niye beni kabul etmiyorsun? Niye? Kübra'yı kimse dinlemiyor. Ne Esra abla dinliyor, ne avukat dinliyor, ne oradaki insanlar dinliyor. Kübra özel olarak da babası hakkında konuşmak istiyor ama babası hakkında konuşamıyor. Babasının ne kadar haysiyetsiz, ne kadar terbiyesiz, ne kadar farklı bir adam olduğunu anlatmak istiyor ama anlatamıyor. Gerçi bana kimse inan- inanmıyor. Kübra'ya mı inanacaklar? Kardeşim biz ahımızı, biz babanın kişiselliğini, biz o insanın ahını da yanlışlığını da Allah'a arz ettik. Siz insanlara arz ettik ama siz anlamadınız. Siz bize her zaman terbiyesizlik yaptınız, saygısızlık yaptınız. Niye? Her insan çocuğuna farklı davrandığı zaman bu baba böyle böyle diyorsunuz. Ama Kübra'nın babası Kübra'ya davrandığı gibi bu sefer çıkıyor. Ben Kübra'nın babasını alkışlıyorum burada herkesin gözünün önünde. Alkışlıyorum. Niye biliyor musunuz? Siz ve sizler gibisini Esra ablayı ve avukat Hülya Hanım ve herkesi kandırdığı için alkışlıyorum. Yürekten alkışlıyorum babasını. Ama sizleri de manipüle mi etti, ne yaptıysa ne ettiyse alkışlıyorum babasını. Çünkü sizleri de kandırdı diye alkışlıyorum. Çünkü Kübra'ya kimse inanmadı. Benim inandığım gibi kimse Kübra'ya inanmadı. Kübra bir anlasa yer yerinden oynar. Ama Kübra anlatmıyor o yüzden. Ben diyorum ki anlatma, boş ver. Yine belki diyorum insafa gelir. Allah korkusu vardır diyorum ama bu adamın Allah korkusu da yok, peygamber korkusu da yok, kimse korkusu yok kardeşim. Bu adamın Allah'a inancı yok ki. Bu adam Allah kitabı bilmiyor kardeşim. Kızına istediği şekilde davranabiliyor. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi? İstediği şekilde davranıyor kızına. Siz anlıyor musunuz beni? Allah'ın cahilleri ya. Siz beni anlayabiliyor musunuz? Ben nelerle yüzleşiyorum. Ben neler düşünüyorum. Diyorum ki Allah'ım diyorum sabredim. Allah'ım sabredim. Allah'ım tövbe diyorum. Ama yine olmuyor. Yine olmuyor. Bak yine olmuyor. Neyse. Ben ortalığı karıştırmayacağım. Karıştırmıyorum da zaten. Muhabbeti kapatalım arkadaşlar. Adam gibi sessiz bir şekilde ufak tefek yayın yapacağız. Aynen. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Yukarıdan mesaj geliyor. Ee, güzel bir şekilde yorum yapacağız. Tamam tamam sıkıntı yok. Yukarıdan mesaj alıyorum ondan dolayı. Ha, sıkıntı yok kardeşim. Adam akıllı mesaj yani adam akıllı konuşalım. Güzel bir şekilde. Tamam mı? Ta <laughs> Bu ne yazıyor böyle ya?
Ama baba sesin çok güzel, senin sesin çok gür olduğu için çok çıkıyor sesin.
Sesim çok iyi. Tamam. Ama sinirlendim. Serkan Şen teşekkür ederim. Bu kim?
Tamam, sıkıntı yok yok.
Ya şimdi burada da herkes yok sorun Kübra'da diyor. Ben ne yap ne yapıyorum? Ben şimdi kanala şöyle bir şey yapıyorum ondan sonra.
Sorun sorun Kübra'da mı?
Ha bak neyi ne yapıyor musun demek ki. Ben gidiyorum kanalda bir yandan bağımlı diyorum ki.
Tamam.
Senin hakkında böyle böyle dedi diye onu dolduruyorum. Ondan sonra senin yanına geliyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Senin hakkında böyle böyle dedi dolduruyorum.
Boş ver.
Sanki ben sizi birbirimize kavga ettirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Şimdi Hazreti Mevlana'nın bir sözü var biliyor musun? Der ki bir tane delille bak bir tane delille bin tane alimi kendime inandırdım. Bin tane delille bir tane cahili kendime inandıramadım. Yanarım yanarım buna yanarım. Cahil insan çok var. İnandıramaz. Klavye delikanlılığı en fazla iki saniye beş saniye. Kimse bizim yaşadığımızı yaşayamaz. Ben anlatırım anlamazlar. Onlar zannediyor yok yok para kazanıyor, yok şöyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor. Kardeşim yerim yurdum belli, gel yanıma. E gel beni gör diyorum. E gelmiyorlar. O zaman orada yorum yapma bana. E gel diyorum gelmiyor, ben ne yapayım?
Yapacak bir şey yok. Ya şimdi burada insanlar hayatında anlaşamazlar. Evlenmek nasıl helal şey, boşanmak da helaldir.
Bak ha baban
Bu çok doğal bir şey. Ünlüler de sekiz on sefer evleniyor.
bak şimdi baban ne yaptı?
Bir şey olmuyor da.
Baban ne yaptı? Baban dedi narkotikten vurdu. Evlilikten vurdu. Engellilikten vurdu. Hastalıktan vurdu. Ruh hastalıktan vurdu. Ne çıktı raporda?
Demiş.
Tertemiz çıktı. Bir dakika. Babasının o kadar attığı iftira, sağlık raporu tertemiz çıktı mı? Çıktı değil mi kardeşim? E bu da size kapak olsun. O da olmadı gelin yanıma oturun, bu da size ders olsun yani diyeyim. Ne diyeyim yani, gelin yanıma oturun, size bir güzel derslikle anlatayım. Oldu mu bu da? Yani demek istediğim şu kardeşim, bak ben laf koymuyorum, beni yanlış anlamayın. Babası on tane iftira attı. Onu da asılsız çıktı mı? Düne kadar benim anneme melek insan, hacı kadın diyordu. Hacca gitti geldi diyordu. Böyle böyle diyordu. Bugün kalkmış diyor çete başı diyor. Düne kadar abime adam gibi adam diyordu. Bugün kalkmış diyor bunlar diyor böyle böyle diyor. Kardeşim bu adam, bu adamın sağlık durumu iyi değil. Bakın ben tüm yetkililere sesleniyorum. Bu adam ailesine bile terbiyesizce, saygısızca, hayasızca davranan bir insan. Bu adamı yoklamanızı isterim. Sayın büyüklerim, sayın başkanlarım, sayın devlet yetkililerim, Allah aşkına ben bu adamı hakkında hiç asla böyle konuşmadım ama sizden tek bir ricam şunu söylüyorum. Bu adamı bir kontrol edin lütfen ya. Bu adamın beyninde neler dönüyor, ne, ne yapıyor, ne ediyor, bunu bir kontrol edin. Ben rapor verdim mi? Ben kan verdim mi? Ben tertemiz miyim? Tertemizim. Bu adamı bir kontrol edin. Bu adam ilaç kullanıyor. Bu adam, bu adamın gel gitleri var. Bu adam her zaman kızına şiddet uygulayan bir insan. Bu adam ailesine, eşin, annene neler yapıyor Kübra bu adam? Baban neler yapıyor annene?
Ya pek bir normal bir eş bir diyalogları yok. İşte dağdan geldim, mağdan geldim. O tür şeyler yok.
Ya annesine neler neler yapıyor ya. Annesine neler neler yapan bir insan kızına neler neler yapar. Orada manipüle ediyor herkese arkadaşlar. Bakın ben yalan konuşmuyorum.
Bakın ben yalan, ben doğru konuştuğum için herkes beni yalan, beni herkes dışlıyor. Arkadaşlar ben terbiyesizlik yapmıyorum. Tamam beni kontrol ettiniz. Hadi babasını da kontrol edin. Hadi babasından da kan alın. Hadi babasının da ne kullandığına bakın. Ben hiçbir şey kullanmıyorum gördünüz. Hayır gördünüz, kan verin dediniz, verdim. Ne var şimdi bende? Aynen. Peki niye benim ailemin telefon numaralarını açmıyor? O kadar mı erkek oldu? <laughs> Yani vallahi benim onunla hiçbir davam yok. Benim hiçbir şeyim yok.
Ya biz o konuları kapatalım.
Yok ben ben terbiyesizlik yapmıyorum.
Biz chatte konuşalım.
Sen bir kere benim bu saatten sonra ben senin için canımı verirdim be adam. Ben artık Kübra'da senin görüşmeni yemin ederim çok istiyordum ama bu saatten sonra istemiyorum. Eğer Kübra da seninle görüşüyorsa görüşmüyorsa benim alakadar etmez. Ben sadece artık Kübra'da bir araya gelemeyeceğini söylüyorum. Kübra da burada eğer ha diyordun ya Abdullah istemiyor istemiyor. Evet Abdullah bu saatten sonra gerçekten istemiyor. Çünkü yalanların artık yalanlarını doğrulayacağım senin. Çünkü sen benim gibi bir delikanlı bir adam görmedin. Ben bu saatten sonra eşimle babasının bir araya gelmesini istemiyorum katiyen. Ya diyeceğim ki Kübra ya baban ya ben. Hayır bunu demedim ama diyeceğim. Az kaldı. Baban orada Kübra. Ya ailene gidersin ya ben buradayım. Yanlış anlama.
Bak programda da aynı şeyi söylüyorsun, yine aynı şeyi konuşuyorsun.
Ben seçim yap. Hayır. Ha, hayır. Ben hayır hayır alakası yok.
Bak bu sefer insanlar istemiyor diye bir algı oluşturuyor.
Alakası yok. İnsanlar terbiyesiz. Ben de benim de namusum ve şerefim var. Beni yanlış anlama. Baban terbiyesizce konuşuyor. Babası, annem baban ne diyor? Diyor ki Abdullah istemiyor. Sen de bizim yanımıza gelmeni Abdullah istemiyor. Ben de aileni bu saatten sonra doğrulayım diyorum. Çünkü niye? Anne babadır. Herkes yalanlamıyor, doğruluyor. Yalan konuşuyorlar. Herkes doğruluyor. Ben de böyle doğrulayım diyorum annenle babana. Bak iyilik yapıyorum annenle babana. Onlar istiyorsa aa burada götüreyim seni bırakayım gelin. Ne güzel aşkım. Ya ben öyle yani bak annene babana yine saygısızlık yapmıyorum. Bu güzel bir şey değil mi aşkım? Bak sana bakmıyorum ama. Bak güzel bir şey değil mi bu Allah aşkına? Değil mi? Güzel bir şey. E o zaman tamam bitti o zaman ne yapayım?
Ya bir şey daha. Şimdi bak getir götürüyorsun. Sen o niyette yoksun ama millet o şekilde anlamıyor.
Hayır sen bak. Hayır sen kendini burada bak. Sen kendini burada bir kötü bir şey hissetme. Kendini yok malmış mülkmüş şunu hissetme. Senin diyeceğin tek kelime burada. Vallahi ben nerede mutluysam orada kalırım. Bitti gitti. Nerede mutluysan orada kal. Ama ailenin yanında kaldık gördük. Benim yanımda kaldın gördük. Peki arada ne değişti? Bir ailenle yaşadın yirmi yedi sene. Ben ne yaşadım bir sene.
Ben mutlu olmasam bu sence durur mu?
Tek bir şey diyeceğim. Eyvallah Serkan Şen teşekkür ederim. Tek bir şey diyeceğim. Şimdi yirmi yedi seneyi bir seneliğine feda mı edersin yoksa bir seneyi yirmi yedi seneye mi feda edersin?
İlk dedi.
Yok, yirmi yedi seneyi alıp bir seneye mi feda edersin yoksa bir seneyi yirmi yedi seneye mi feda edersin?
Seni geçirdiğim zamanı her zaman ter- zaman tercih ederim hayatım.
Bir seneye yirmi yedi seneye feda edermiş. E bunda da anlaşıldık. E ne diyeyim kardeşim? E kardeşim doğruyu konuşuyoruz, boş konuşuyor diyorsunuz. E bir şey konuşuyorum boş. Ya hayır, hakkımda çıkan dedikodular da yok. Karakola gitti, şuraya buraya gitti. Kardeşim bak bak benim aileme sövülüyor. Bakın benim Kürt halkıma terbiyesizlik yapılıyor. Bakın benim halkıma, bak benim halkım var ya, benim benim öyle bir güzel bir halkım var ki gel. Bakın benim, ben bir Türk ırkçısına karşı Kürdüm. Bir Kürt ırkçısına karşı da Türk'üm. Benim Türk ve Kürt halkım, bak özellikle Kürt halkım. Benim Kürt halkım öyle bir delikanlı, öyle bir örf ve namusunda şerefli insanlar ki size anlatamam. Burada sekiz bin kişiyiz. Tek şunu söyleyeceğim. Benim Kürt halkım o kadar namuslu, şerefli insanlar ki, tamam mı? O kadar namuslu, şerefli insanlar ki kalkıp da bu kadar benim sırtımda, arkamda olmalarına rağmen diyorlar ki boş ver. Senin babandır, senin büyüğündür, saygı duy. Bak benim halkım böyle diyor ama onun babası bana diyor ki sen ve senin halkın böylesin diyor. Bak bu olmaz. Bak bu olmaz. Ve benim Trabzonlu ve Rizeli, Oflu, Rizeli kardeşlerim hepsi diyor ki, Laz kardeşlerim hepsi diyor ki boş ver Abdullah, senin babandır diyor. Karının babasıdır diyor, eşinin babasıdır diyor. Boş ver diyor. Ben yine eyvallah diyorum. Sıkıntı yok. Kızabilir. O haklı diyor. Benim kayınpederimdir, haklıdır. Bak kayınpederimdir, haklıdır diyorum. Çünkü kızdığı noktalar var ama ben her elini öpmeye geldiğimde sen Kürt, Türk, Laz, Çerkezi, Suni bilmem farzmış, şumuş, bumuş ayrımcılığı yaparsan sen bir kere çok yanlış yaparsın. Yanlışı da her türlü ödersin. Ödersin, ödetirler ha. Bak yanlış anlama beni. Harbi bak sana var ya, sana, sana böyle var ya öyle bir ödetirler ki bak benim hem kendi halkım hem senin kendi halkın. Çünkü niye biliyor musun? Bir halk denen bir şey yok. Tek bir halk var. Müslümanlık var elhamdülillah. Çünkü niye biliyor musun? Lazı, Kürdü, Çerkezi, bilmem Sünnisi, şunu bunu hepsi tarihe karıştı. Biz artık biriz. Bir savaş olduğunda gördük. Değil mi? on beş Temmuz bilmem darbe girişimi her şeyde her şeyde ortadaydı. Bak gördük. Herkes böyle oldu. Değil mi? Herkes böyle oldu. Herkes bir oldu. Bak Konuştuğun o canlı yayında kelimelerini bil. Beni ailemden vurma. Benim ailemin yanlışı yok. Sen kızını her defasında attın, sattın, gitti, bitti. Bunu yapıyorsun ya. Bak birincisi kendi kendi oflulardan, kendi Lazlardan bir kerem çekersin. İkincisi de benim halkımdan, Kürt halkımdan çekersin. Üçüncüsü Türk halkımdan çekersin. Bak bunu çok farklı bir bedelle ödersin bak. Yapma bunu. Bak benim eşimi yine benim eşimin babasısın. Seni açık açık ikaz etmiyorum. Uyarmıyorum seni. Sana yine bir evlatlık yapıyorum. Çünkü Allah benim kalbime merhamet vermiş. Yani ben merhametimle övünmüyorum da sövünmüyorum da, anladın mı? Kullandığın kelimeleri bil. Kullandığın kelimeleri bilmezsen sana bildirirler bak babacığım yapma. Tamam mı? Heh. O yayında kalkıp beş dakikalık şey yapacaksın, yükseliyorsun ama ömür boyu telefonlarını kapalı tutuyorsun. Bu olmaz, sana yakışmaz, yapma. Tamam mı? O, ben o gün görene de gelirim. Ben bugün geliyordum, beni bugün tuttular. Ben bugün oraya gelirim. Ben geldim de zaten. Her türlü de gelirim. Her türlü de kapını çalarım. Tek başıma ha. Tek başıma da çalarım. Çünkü ben erkek bir adamım. Ben adam gibi adamım. Ben çünkü yanlış bir şey yapmadım. Ben ben karımı aldım. Tamam mı? Bak benim karım. Bak görüyorsun değil mi? Bak benim karım. Bak çocuk da benim çocuğum. Babası belli, eşi belli. Ya kitabı belli, namusu belli. Bak ben. Benim bak. Yüzüğü de benim. Ben adam gibi adamım. Ben yalanlamıyorum. Tamam. Ben yalanlamıyorum. Ben kimse gibi evladına, eşine, namusuna sahip çıkmamazlık yapmıyorum. Ben sahip çıkıyorum eşime de, çocuğuma da, aileme de. Beni kalkıp terbiyeli bir şekilde kabul etmen lazımken elini öptür kardeşim, elini öptür alnıma koyacağım da yürekten orada de ki he Abdullah benim elimi öptü hayırdır demen lazımken kalkıp namusuma küfür ediyorsun. Kübra'nın üzülmesini istiyorsun. Kalkıp bana küfür ediyorsun. Ailemden vuruyorsun. Kalkıp terbiyesizlik yapıyorsun. Saygısızlık yapıyorsun. Bu sana yakışmıyor. Bize hiç yakışmaz. Yapma bu kadar. Bu kadar gaddar olma. Bu kız otuz yaşına geldi. Bu kız evlenmesin mi? Çoluk çocuk sahibine karışmasın mı? Sen böyle bir dişli bir damat gördün ya, o yüzden zaten diyorsun. Yok böyle şöyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. E, Kübra'yı benim yanıma getirip bıraktığın zaman Kübra'dan vazgeçtin. Dişli damat olduğumu gördün. Niye? Vallahi ben yola çıktıklarımla yolda karşılaştıklarıma değişmem. Ben Kübra'la bir yola çıktım. Vallahi yanlış anlama, ben seni ilk tanıdığın insanlara benzemem.
Benim kanımda bir kere gevşeklik yok. Beni yanlış anlama. Ben Kürdüm. Ben aslına kadar da inkar etmiyorum. Ben Allah'ın Kürdüyüm. Tamam mı? Ha, ben Kürdüm. Ben aslımı da inkar etmiyorum. Ben elhamdülillah iyi. Dünyaya bir kere gelsem, bir daha gelsem Kürt olarak da gelmek isterim. Çünkü niye? Ben kendi halkımı biliyorum. Ama beni kalkıp da bunlardan vurma. Tamam mı? He, ben bir daha derim. Ben Kürt olmayı çok şükür Kürdüm. On numara. Anladın mı? Ama ben kalkıp da bir kere bile insan ayrımı yapmadım. Bir kere bile Laz, Çerkezi, Ünlü veyahut da Suni veyahut da Şafi veyahut da ee, işte e, Oflu veyahut da şöyle böyle demedim. Kaldı ki sen diyorsun bana. Sen bana diyorsun bak ben Oflulardan, Lazlardan bir sürü mesaj alıyorum. Bak ben Kürtlerden bir sürü mesaj alıyorum. Sana namusuma diyorum. Bak bir insan namusu şerefi için yaşar. Ama bu kelime sana boş bir kelime. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ama gel gel bir kere şu şu ben adam değilim senin gözünde. Ben insan bile olmuyorum. Boş ver. Sen beni boş ver. Damadını da boş ver, boş ver. Sana bir, bir normal insan insan muhabbeti. Aklını başına al. O kelimelerine dikkat et. Bak Oflu, Rizeli, Trabzonlu, Kürt, Türk bir sürü mesaj alıyorum. Bak babana karşı ne kadar sana namusuna kelime etse de boş ver. Sen kızını almışsın. Kızını sana teslim etmiş. Alttan al. Alttan almıyorsa icabına bakarız diyorlar bana. Bak o ettiğin kelimeleri bil, sen bayılmak zannetme her şeyi. Tamam. O yüzden yapma bana böyle şeyler yapma. Tutup da mu, mu, şey yapma yani. Yok işte bu beni korur, şu beni korur değil. Anladın mı?
Su içer misin?
Ya getir açık sana zahmet ya.
Şuradan kola da var.
Yok aşkım, az bir şey kola içelim ya. Arkadaşlar özür dilerim. Ben evlerden ırak. Aynen evlerden ırak arkadaşım. Hayır ben hep elini öpmek isterim. Number moruk eyvallah. Arkadaşlar bakın ben hep elini öpmeyi istiyorum e, kayınpederimin. Hep e, terbiyeli saygılı davranmak istiyorum. Olmuyor arkadaşlar. Kabul etmiyor. Ben ne yapayım? Bakın yayında da gördünüz. Ben dedim ki baba dedim. Tamam dedim. Baba dedim sen beni neyle suçluyorsun? Neyle suçluyorsun? Her şeyle değil mi? Tamam dedim. Ben dedim her şeyi kabul ediyorum. Bak. Hadi dedim baba bugün dedim Kübra'nın güzel günü. Hadi dedim elini öpeyim. Sen yaklaşma. Seni istemiyorum. Gelemezsin. Bu kadar mı artık? Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Ben size bu kadar doğruyu anlatıyorum. Siz anlamak mı istemiyorsunuz? Veyahut da istemiyorsunuz mu? Anlamadım, bilemedim. Ama ben bu kadar doğruyu gösteriyorum değil mi? Hayır. Şimdi şöyle bir şey var.
Aynen Kübra'yı vallahi birincisi Rabbim, ikincisi ben koruyorum. Bebek de üzülüyor Elanur. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben hep Kübra'nın üzülmemesini istiyorum ama o üzülüyor. Yok Mehmet Yıldız bu e, biraz şeydi kral o yüzden. Sen ne yapıyorsun, ne diyorsun? Ha, buyur canlar. Arkadaşlar Danut görevini koyduk da Danut görevini kim <laughs> tamamlayacak? Abi Danut görevini kimse tamamlayan da var ya harbi uyuz oldum ha. Yemin ederim var ya. Nereli istersen ben ben Urfalıyım kral. Eda'yı Eda'yı bir kabul ettik de bakalım Eda'la olacak mı? Yani Eda reddetti. Sıkıntı yok.
Ortaya karışık.
Söyleyeceğim dostum.
Söyle abim benim.
Ha, sen kusura bakma rahatsız ediyoruz da seni. Bu e, şimdi yayın şey e, sokak röportajı var böyle geçiyorsun bir tane kardeşlerimize müzik şey yapıyorsun. O sen misin?
Evet abi benim.
O zaman bize bir tane şarkı patlatır mısın baba? Burada altı bin kişi seni dinliyoruz.
<clears throat> Şarkı söyleyeyim de.
Aynen kral gel biz.
Şarkımı söyleyeyim.
Aynen kral.
Nerelisin abi?
Ben Urfalıyım dostum.
<clears throat> Ama fazla müsait değilim, bağıramıyorum biliyor musun? İş yerindeyim.
Yok, sıkıntı yok. Sen hafiften bir şey çal gelsin bize ya.
Ne söyleyeyim? İstek parçam var mı?
Yani zor kirvem zor biliyorsun değil mi?
Biliyorum, nasıl bilmiyorum.
Hmm, gelsin o zaman.
Arkadaşlar bir dakika müsait değilim, bir şarkı söyleyeceğiz lan. <clears throat>
Biz orada kurban olurum sana.
Melike Hili alem ve selam, Melike alem ve selam. Arkadaşlar
Arkadaşlar size zahmet.
Mısır Mısır boğazında kaldı ha, şurada kaldı.
Aman aman aman.
<clears throat> Hmm. Aslında gitar da var ha.
Gitarla çalı baba sana zahmet.
O zaman gitarla yapayım daha iyi. Herkese de yapmam bunu ha.
Tamam biliyorum biliyorum ben. Tabi.
Hakları şey yapıyor. Güzel sesi var mesela.
Tabi güzel söyle.
<laughs> Böyle de canım cip çekti ya.
Yani. Hangi Alper'i alayım?
Ha şey yap.
Kardeşim o kola içmiyor. O Lipton Ice şeftali içiyor. Ahmet Kaya'ya selamlar dostum. Baş tacımsın, Allah razı olsun. Urfa. Urfa merkez. <laughs> Ne diyor ne diyor? Hikmet Baba yanındayız. Kopyala. Tamam kardeşim hepiniz kopyalayın. Biz kimseye terbiyesizlik saygısızlık yapmıyoruz.
İnsanlar yazı yazabilirler.
Kız sinirden ne oluyor? Bir daha söyle bir yaz bakayım.
Ne dedi?
Arkadaşlar donut görevini tamamlayabilir mi sizlere zahmet?